Selam arkadaşlar, sizinle bir TikTok videosu izleyeceğiz. Haydi başlayalım. PUBG videosu çekiyoruz. Neron kanalından izliyoruz. Haydi başlayalım. Ben de izlemedim. Şey oyundaki ve şey olan. Ben de öyle pompon şeyim. Yani bana pompalıyı verin. Ben pom pom pom. Ölmedikçe.
Arkadaşlar selam. Şu an ekranda gördüğünüz 4000 TL değerindeki oyuncu bilgisayarını sizlere çekilişle veriyorum. Bu bilgisayarla arkadaşlar oyun videosu çekebilirsiniz. İstediğiniz bütün oyunları oynayabilirsiniz.
Arkadaşlar oyun videosu çekebilirmişsiniz.
Klip yapabilirsiniz.
Yani buradan gelip
YouTube'a video yükleyebilirsiniz. Gerçekten çok büyük bilgisayar. Açıklamada link var. Oradan
şartlar galiba abone olup beğenmekmiş. Galiba buradan çekilişe gireceğiniz. Çok iyi yapmışlar. Doğru. Doğru ya. Süper yapmışlar. Ya çok bir şey değil ya. Aman aman değildi ya. O şey Randy.
Sokakta yavru kediye süt veren çocuğu gördüğü zaman duygulanan insanlarız bizler. Biz sizin vicdansız tarafınızla baş edemeyiz.
Vay iyi koydu ama. Ama canı şimdi nasıl yenileyeceksin? Arkadaşlar ne yaptılar? Kendi yapıyorlar. O da arkadaşları görüyor. Ama arkadaşları ona yardım ediyor. Ama onlar ona yardım etmiyor. Böyle dost. Biz
Var mı erkek arkadaşın?
<laughs> Oha. Ne yapıyorlar orada? Her şeyi izliyorlar.
Neydi unuttum. Ama iyi yapmışlar. Onu isabet etmek çok zor. Ama sen de bayıldın.
Kapadım, çizdim seni kalbime, açmam nafile isteme son nefesimde ellerinde.
Oo! İkili vuruyor. Galiba birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci falan. Vay, Kar98 iyi. Severim yani. O da pompalı tüfek.
Kapıya! Yorgunluktan ölmüşler. Kız Gülo diyor. Anne geldi.
Soruyor, hayırdır inşallah. Hey, neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa, olsa.
He, sonunda. Oo. Vay. Bak bunu okulda falan yapılırsa, okulda olursa süper olur. Ay, araba güzel ama ha.
Öldüm abla. Sen attın bombu değil mi? Ben çıkıyorum. Ama çok uzağa gittim. Ben nasıl geleyim? Abla beni beklesene ya. Ben öldüreyim bu sefer, olur mu abla? Nerede? O salak adam. Nereden gidiyordun sen abla? Kaldır beni. Ne biçim adamsın sen de. Öldürdü beni. Öldürdüm abla. Abla birlikte öldük. Abla ben öldüm ya.
Ama o elmas bombası gibiydi. Şarkı duymamış gibiydi. Ama iyi ya. Aman aman çok iyi olmasa da iyi ya. İyi arkadaşlar, iyi. Çok iyi. Biraz sesini kısayım.
Bunu anlamadım. Çok bir şey yok ya.
Melike, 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 Melike abla, Melike abla, dur Melike abla, Melike abla. Melike abla, Melike abla vurma. Kanka gelin vurmuyor, tutuyor abi vurma. Oğlum beni tutsanıza. Abla inşallah çok ya. Kanka gebereceğim ben. Oğlum gebereceğim, tutsanıza. Başlarım adamına, tutun lan beni. Oğlum tutun, geberiyorum.
Oda kurmuşlar galiba. Lan canı çok az. Ne yapıyorsun? Canı çok az. Yarım anda kullan. Malıydım bence. Oy. Arkasında bir sürü adam var. Bunlar galiba onu o şeyleri. Bu ne ya? Yani.
Atla aşağı. Aşağı atla. Aferin oğlum, gir arkadan.
Vay, iyi oynadı ha. Yağmur. Hadi.
Gel bana gel, bana gel, bana gel, bana gel, bana gel, direkt bana gel. Aferin lan.
Vay, iyi oynadı ya. Neyse arkadaşlar, videoyu bitiriyoruz. Bundan sonra yine demiştim galiba, pompalı videosunu çekeceğiz. Haydi bay bay, görüşürüz.